Abi çok açım da azıcık yerleri süpürsem, birazcık ekmek parası alsam.
Fırın mı lan burası? Üf, leş gibi koktu, yürü git.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Ya patron, görmüyor musun? Leş gibi kokuyor adam.
Oğlum çık lan dışarı.
Ya patron, bu dilenci için beni işten mi kovuyorsun?
Bir daha demeyeceğim. Sen çık dışarı. Kardeşim sen gel.
Hepinizin suyunu kurutacağım lan.
Kardeşim hoş geldin. Önce şu tişörtünü giy, sonra hemen işi öğreteyim ben sana. Osman, 2 haftada iyi kaptın işi. Gel bugün maaş günü, maaşını vereyim.
Abi Allah razı olsun. Benim karnım doysun da başka bir şey istemiyorum.
Aslan, 2 haftadır işsizim. Şu telefonu satayım da bana biraz para ver.
Çık lan dışarı. Senin ne işin var hala burada?
Fırın mı lan burası? Üf, leş gibi koktu, yürü git.
Aslan abi, benim bu haftalığımı abi verelim, adam rahat etsin.
Oğlum bak da insanlık gör lan, insanlık.
Yok abi, telefonu istemiyorum. Al sen rahat et.